Ya neye itiraz edeceğiz? Neye itiraz edeceğiz? Neye? Neye itiraz edeceğiz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika! Bir dakika! Bağırma! Bağırma! Makineni koru, makineni koru. Makineni koru. Yönetim kurulu veya genel merkez tahrik etmemeleri gerekli. Elinde hiçbir atamayla ilgili bilgisi olmayan bir insan sadece tahrik amacıyla bu memlekette 30 yıldır hiç kavga olmamış memlekette kavga çıkarır duruma getiriyor. Bu yönetim neyi kime teslim edecek? Hemen hazırlar, teslim etmeye geldiler. Ama yazı izleyecekler. Parası var bu partinin, 20 bin lira aylık geliri var bu partinin. Kime teslim edeceğiz? Bu arkadaşlar yazıyla kime teslim edecekler? Karar defterini kime teslim edecekler? Bu sadece provokasyon, sadece bu huzursuzluk çıkarmak. Bu işin arkasında da Özgür Özel, bunu da gelsin şimdi bu arkadaşlara anlatsın. Eğer bu partide 28 bin oy aldığımız Turgutlu'da oyları düşer ise yarın, buradaki insanlar değil, Özgür Özel'in kullandığı insanlar suçludur.
Önümüzdeki seçimlere girmek isteyen insanlarız. Eğer ki hukuki olarak da bizim yapmış olduğumuz bir yanlışlık varsa biz tekrardan görevden alınabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gereklidir. Hukuka inanırız, demokrasiye inanırız. Bu bir yarış değildir. Bu parti ileriye götürme yarışıdır aslında bakarsanız. Herkes heyecanlı. Partinin daha ileriye gitmesiyle ilgili bir heyecana sahip. O yüzden yapılan davranışlar hepsi heyecan yüzündendir. Ben gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partilere, Cumhuriyet Halk Partisi'nin dışındaki birçok siyasi görüşe mensup arkadaşlarımız da buradalar. Onlara da teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Bizler önümüzdeki günlerde olan süreci hep beraber izleyeceğiz. Bununla ilgili de gerekli basın açıklamasını sizlere, siz değerli basın mensuplarına, siz değerli Turgutlu halkımıza da göndereceğiz. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı olsun, yolumuz açık, yolunuz açık olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun.